Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosu çekiyorum arkadaşlar. Yusuf Bodya diye biri var, onu davet ettim. Gelirse onunla oynayacağım. Geldi, savaşı önerelim. O Frank'i var, Frank ol. Ne istersen alırım bak. Frank ol, ne istersen olayım. Frank olur musun? Ben 8 bit olamıyorum ki. Bir dakika, hayır diyeyim. Ben Brawl çünkü oynayamıyorum. Of git ya. Çek bölge var. Elmas kapmaca oynuyorum. Arkadaşlar bugün büyük kutu açmaya çalışacağım. O düşük kupaymış. Bunu kazanmam lazım. Ha, öldüm direkt. Ya direkt öldüm. Hadi birkaç kişi öldürün. Ana be, ana be, ana be. Öl, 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 öl. Ateş edin. Ben şuraya taretimi attım. Ben şöyle. Ölmemem lazım. Bende iki tane var. Atış. Öldürün şunu, öldürün şunu. Gidin toplayın benimki dedi. He, oradaki taretimi öldürdü. Şey sanmayın yani. Şu taret öldürüyor. Bak kazanacağız. Kimse ölmezse. Ölme, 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 ölme. Ben şu taretimi atayım şuraya. Ve kazandık arkadaşlar. Kazanamadık, kazanamadık. Hayır. Nasıl bir şey? Nasıl olur? Sıkıştırın, sıkıştırın. Vay. Vay vay vay. Ya nerede ki? Ta şuradaymış. Sonunda arkadaşlar. Ya bu dedi. Yine davet etti beni.
Git ya. Botayla niye arkadaşlık yaptım bilmiyorum. Frank diyorum. Bambaşka bir şey oluyor. Ah, ay. Direkt öldük ya. Biz Daryl'la. Mati. Mati'ymiş adı. Mati. Öl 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 öl. Aa, beni çekti. Beni çekti. Nasıl bir şey? Aa, direkt öldüm. Tara geliyor. Tera geliyor. Tera. Tara geliyor. Tara tara. Tera mıdır? Tara mıdır? Atış atış atış. Tera tera. Ya Tera mı? Direkt öldüm arkadaşlar. Ya benim bunu kazanmamız lazım. Çabuk çabuk git sıkıştır, git sıkıştır. At, öldür öldür onu, öldür onu. Taratlarını at şunu. Alırsınız onları. Gidersik. Ben hemen geri çekildim. Bende 6 tane var çünkü. Şuraya konuyu korumak için atıyorum. Ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Kazandık. Direkt yani kazandık. Bu düşük kupa değildi herhalde. Olsun. Hayır, yürü git. Olsun arkadaşlar. Ne de kazandık. 20 kupa falan daha alınca kazanıyoruz arkadaşlar. Büyük kutu geliyor. İnşallah ondan B gelir. İkinci hesabımda B var ama bu hesabımda yok. Ama bu düşük kupa, bunu kazanmamız lazım arkadaşlar. Ya biz çok güçsüzüz ama ya. Adam Dynamike var. Dynamike'lar çeriler. Dynamike'lar çeriler. Ha, Nita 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 Nita. Hı. Hadi bakalım. Kötü oynuyorlar en azından. Ya ben geri çekilmem lazım. Ölmeyin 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 ölmeyin. Alırsın onu, alırsın ama onu. Ama sen onu alırsın ya. Adam direkt taretini attı. Ben bunu... Aa, öl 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 ölürsün ölürsün. İki ettiler.
Hayır öldüm. Öldür onu, öldür onu, öldür onu. Alırsınız. Aldınız mı? Aldınız, aldınız. Geri kaçık. Onu ben alırım. <laughs> Tamamdır. Var bu. Öldük ama hala kazanıyoruz arkadaşlar. Hemen şurayı kurmak için. At diye. Hayır hayır, adam sıkmadan aldı da. Korumak için şuraya bir tane atıyorum. Şurada. Aldık arkadaşlar. Aa, bir de düşük kupa maçıymış bu. Git. Almış da olabiliriz büyük kutuyu. Yok, son bir kupa lazım ya. Çüş. Niye o kadar yani? Öyle olmaz ki. Beşini kaybedersem 9 kupa daha lazım olacak. Oynayın. Ha, ben tek savaşıyorum. Atış atış. Atış atış atış. Sıkıştırın mı? Jackie oynamıyor. Oynamaya başladı. Jackie yavaş yavaş git. Yavaş yavaş. Jackie. Jackie. Aa, ölüyorum arkadaşlar. Çok iyi oynuyorlar. Nasıl ya? Kaybedemeyiz bunu. Jackie geri çekil ya. Kurbanın olayım ya. Kurbanın olayım Jackie ya. Uğraşma işte. Uğraşın da ölün. Uğraşın da ölün lan. Uğraşın da ölün. Zaten kazanamayacağız. Adamlar şimdi direkt geri çekiliyor. Hepsini birini öldürsek bile kârdır.
Yani bir kişiyi bile öldüremedik mi? Sizin yüzünüzden ya, of. Çok kötü oldu bu. Benim tek hesaplaşmam lazım. Bu benim son maçım olsun. Bu benim son maçım. Daha çok saklanacağım ki ölmeyeyim. O yüzden bir kupa daha kaybetme niyetim yok. Öl, öl, öl. Ama benim şunu almam lazım ki şey olayım. Çok güzel. Çok güzel var ya, efsane bir. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Can dol, can dol. Benim çok az arkadaşlar. Kaçmam lazım. Daha 9 kişi var. Video, video. Oy, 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 oy. Çok zor arkadaşlar. Aa, çeriler meriler, daha 8 kişi var. Hemen şurada durayım. Çıkma çıkma dur. Burada oynamam lazım ki uyarı verirse. Uyarı verirse baştan başlamak zorunda kalırım ve bunu yani program kendi yönettiği için beni çıkartır, öldürebilir bile yani. Git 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 git. İngilizce hiç bilgim yok. Yürü git. Git yürü git. Savaşın savaşın. Hı, hı, hı. Hı. Üç savaş çıkar, siz ikiniz kapışın. Kapış. Kapışın kapışın. Hanginiz hanginiz alır? Adamınız. O beni alacak herhalde büyük ihtimal. Evet arkadaşlar. O beni alacak. Onu zehri öldüreceğiz. Olmayacak, yok yok yok. Orada hiçbir taret yok. Ben Ya son anda. Olsun, 8 kupa aldık. Büyük ihtimal geldi. Evet. Arkadaşlar. Sizin hatırınıza bir şey gelecek, evet. Hadi bakalım. Hadi inşallah bir şey gelir. Bir şey bekliyordum. Gelmedi arkadaşlar. Neyse. Emz gelecek, ben ona seviniyorum. Para Emz gelecek. Emz çok güzel. Hemen şu 8 bitimizi de güçlendirelim. Abone ol. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ya bot ya gene geldi.